Kaygı bozukluklarının çok temelinde olan bir şey.
Yani evet, evet. Hı hı.
Sosyal beğenirliği çok tetiklediği için acaba ne kadar beğenileceğim, yaptığım iş ne kadar iyi olacak ve asla işte onda onluk değilse o iş mutlu olmazlar. Yani bugün bu programı yapalım. Eğer mükemmelliyetçiyse küçük bir kusur, bir dil sürçmesi direkt işte çok berbat bir programdı diyebiliriz.
Evet.
Ama halbuki program 10 birimse o sadece 0,25'lik bir birimi kötü geçmiş olabilir ama mükemmelliyetçi bir kişi sadece oraya odaklanır.
Ya da
Sadece onu görür.
evet. Bir de yaparken o işin sırasında icra ederken yaptığı minik hatalar onun mutlaka moralini de bozabilir, değil mi? Beğenmediği için kendisini performansı düşebilir ve başarılı olacakken başarısız olabilir.
Evet. Tabii işte ayağına dolanır dediğim o.
Değil mi?
Mesela mükemmelliyetçi öğrenciler bir sınav olduğunda mesela ilk soruda takıldı, doğru yapamadığını, kötü bir başlangıç yaptı, gerisi kötü gider. Kendilerini zor toparlarlar. Yani bir türlü toparlayamazlar. O onların gerçekten performansını olumsuz etkiler. Ya da ilişkilerde de işte kötü başladı, kusursuz bir ilişki olmalıydı. Kötü başladıysa bu iyiye dönüşemez inancı çok yüksektir. Çünkü onların düşünce yapısında ya hep ya hiç düşüncesi vardır. Yani ya çok tembelsinizdir ya çok başarılısınızdır. Griler yoktur mükemmeliyetçilerin hayatında.